Merhaba sevgili dostlar. Bugün, kedilerin neden günlük rutinlere bu kadar bağlı olduğunu ve bu davranışın arkasında yatan şaşırtıcı gerçekleri konuşacağız. Siz de fark ettiniz mi? Kediniz sabah belirli bir saatte mama ister, aynı saatlerde uyur, hatta oyun zamanını bile kendisi belirler. Peki ama neden? Birinci, rutin güven demektir. Kediler doğaları gereği çevrelerini kontrol altında tutmayı severler. Ev ortamında belirli bir düzen olması, onlara güvenli bir alan hissi verir. Bu yüzden günlük rutinler onlar için tahmin edilebilirlik demektir. Her şey yolunda sinyalini beyinlerine verir. İkinci, avcı içgüdüsüyle gelen disiplin. Doğada yaşayan bir kedi, avlanmak için zamanlamasını doğru yapmak zorundadır. Ev kedileri av peşinde koşmasalar bile, içgüdüsel olarak belli saatlerde harekete geçme ihtiyacı hissederler. Mama kabının başına geçmesi, bu avcı rutininin modern halidir. Üçüncü, insanla kurdukları zaman uyumu. Kediler, bizim alışkanlıklarımızı gözlemler ve adapte olurlar. Sabah işe giderken ayakkabınızı giydiğinizde kapıya gelen kediniz var mı? Bu bir rastlantı değil, zamanla sizin rutininize dahil olduklarının kanıtıdır. Dördüncü, stresi azaltır. Kediler için ani değişiklikler, yüksek stres demektir. Yeni bir ev, farklı bir mama saati ya da değişen bir eşya bile onlar için kaygı yaratabilir. Rutinler, bu tür stres faktörlerini minimuma indirir. Bir nevi onların konfor alanıdır. Beşinci, hasta mı? Rutinini değiştirirse anlarsınız. Eğer kedinizin günlük alışkanlıklarında ani bir değişiklik fark ettiyseniz, mesela sabah uyanıp mama istememesi gibi, bu size bir şeylerin ters gittiğini haber verir. Rutin, kedinizin sağlık göstergesi gibidir. Altıncı, kediler zamanı hisseder mi? Bilim insanları kedilerin bizim anladığımız şekilde saati bilmediğini ama içsel bir biyolojik saatle hareket ettiklerini söylüyor. Yani vücut saatleri, günün saatine göre hormon üretir, enerji seviyelerini ayarlar. Bu da onların sabah saat yediyi mama vakti olarak algılamalarını sağlar. Yedinci. Değişikliklere nasıl alışırlar? Bazen evde bir değişiklik yapmak gerekebilir. Bu durumlarda kedinizin alışkanlıklarını birden değil, yavaş yavaş değiştirmeniz önemli. Kendilerine uyum süresi verilmezse strese girebilirler. Sekizinci. Rutinler arasındaki küçük ritüeller. Bazı kediler, mamasını yemeden önce sizi izler. Bazıları oyun saatinden önce koltuğa çıkar. Bu küçük ritüeller de rutinin bir parçasıdır ve kedinizin sizinle kurduğu bağı gösterir. Dokuzuncu. Kedinizin rutini size anlatır. İlginçtir ki, kedinizin günlük rutini sizin yaşam tarzınızı da yansıtır. Erken kalkan bir sahibi olan kedi sabahçıdır, geç yatan biriyle yaşayan kedi daha aktif bir gececi olabilir. Onuncu. Rutin değişirse ne olur? Taşınma, bebek doğumu ya da tatil gibi değişikliklerde kediler bazen depresyona bile girebilir.
Bu durumlarda yavaş adaptasyon ve sabırlı yaklaşım şarttır. Onlara güvenli bir alan sağlamak, değişimi kolaylaştırır. Kedinizin neden belirli saatlerde belirli davranışlar sergilediğini artık daha net biliyoruz. Bu takıntı gibi görünen davranışlar aslında onların içsel düzenini koruma çabası. Eğer siz de kedinizin ilginç rutinlerini fark ettiyseniz yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.